Kendi
Aslında şeyi de yani üstüne geldiği zaman bir seminer bir şey hazırlayalım.
Tabii tabii tabii.
Millet için e, aklında bulursak tabii.
Aynen. Süper. Evet, şahane. Şu anda N F T L A konferansında Los Angeles Convention Center'dayız. Ve burada konferansın yıldızı bir startup var. Atlas Space.
Yes.
Evet. Burada sevgili Pınar ve sevgili Burçin, e, girişimin kurucu ortakları, e, görücüye çıktılar deyim yerindeyse. Bugün sabah da Burçin bir panel yaptı. Panelde Atlas Space'i tanıttı.
Aynen.
Birçok e, başka N F T girişimiyle beraber. Burada kripto dünyasında neler olup bittiğini görüyoruz.
Şöyle gösterelim.
Kripto ile beraber N F T dünyasında birçok anonim kalmak isteyen, e, kripto milyonerini ve milyarderini de görüyoruz.
Tanışıyoruz da.
Tanışıyoruz. Birçok projeye görüyoruz. Influencer'la tanışıyoruz. Evet, nasıl geçiyor şu anda fuardaki deneyim?
Ya şöyle çok enteresan çünkü kimin kim olduğunu asla bilemiyorsun. En son Yacht Ape buradaydı. Çocuk işte sarı hoodie ile gelmiş, böyle takılıyor, sohbet ediyoruz falan. İşte bana da bir metaverse ayarlasanız da falan. Diyorum ki ya arkadaşım biz hani company falan bak böyle değil aslında falan anlatırken ya ben Yacht Ape'in sahibiyim. İşte şeylerimi göstermek istiyorum, ape'lerimi. Ha okey, bize company'leri sevmiyoruz falan diye <laughs> döndürdü, gönderdi bir şey.
Aa, iyi, tamam o zaman. <laughs>
Ama onları da içeriye alıyoruz. Burada şeyi öğrendik. Gerçekten N F T yani öğrendik demeyeyim de yani hal, gerçekten güzel farkına vardık.
Biliyorduk ama gördük belki.
Dünya abi. Dünya
Evet.
Evet evet yani duyuyorduk ama gördük.
aynen.
Evet.
Duyuyorduk, biliyorduk. Hani Türkiye'de yaşıyorduk, hissediyorduk ama ya burada L A'de bambaşka.
Evet.
Şimdi yarın da Miami'ye geçeceğiz. Orası daha başka. Yani ya burası garip. Öyle diyelim.
Buraya fragman diyorlar.
Burası garip. Evet, burası fragman.
Burası fragman.
Evet, evet burası fragman diyorlar.
Miami işin olduğu yer. Bu arada Miami'de ilk gün dokuz buçukta Suarez'in konuşması var. Herif May-, Mayor. Tak, abi Mayor Suarez ta-, vergilerini kripto ile alıyor.
Doğru, doğru. Mayor Suarez.
Ve eyalet vergilerini kripto ödüyor.
Doğru.
Adam N F T gönderiyor insanlara falan.
Kendi iki eyalet.
Yani böyle bir eyaletten bahsediyoruz. Florida'dan bahsediyoruz. Günün sonunda dünya buna gidiyor ya. Çok herkes buna gitmek zorunda.
Peki Pınar, sana soralım. Yani Atlas Space ne yapıyor?
Yes. Ee, Atlas Space aslında
Şu gelenlere anlattığın gibi şöyle bir pitch bekliyoruz senden.
tabii ki şimdi <laughs> dilimiz döndüğünce İngilizceden Türkçe'ye geçerken biraz bir şey oldu.
Evet.
Ee, Atlas Space e, markalara ve şirketlere kendi özel metaverse alanlarını sağlıyor. Ee, şu anda markalar bu duruma çok ilgi gösteriyorlar. Çünkü geleceğin ticaretinin ve iş dünyasının burada döneceğini farkına yavaş yavaş varmaya başladılar. Artık şu anda konvansiyonel ticaret ve iş dünyamız tam olarak old school olarak adlandırılmaya başladı. Bize rengarenk çok daha ciddi potansiyellerin olduğu üç boyutlu sürekli access, yani bir erişimimizin olduğu dünyalar bekliyor ve biz de Atlas Space olarak bunun geliştiricilerinden biriyiz.
Peki şu anda mesela Türkiye'de de ben çok rastlıyorum. Böyle koca koca şirketler geliyor, sanayi şirketleri, ticaret şirketleri, geleneksel iş yapan şirketler diyorlar ki ya işte hocam biz Metaverse'de ne yapabiliriz?
Aha.
Bu şirketler ne yapabilir Metaverse'de?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim söylemem lazım. Ne yapabilirim ben? <laughs> Abi şuraya baksanıza.
Süper.
Lazzoni nokta Atlas Space. Bu kocaman bir şirket. Yani on tane, e, dükkanları var. Amerika'da sadece. Avrupa'yı falan saymıyorum. Ne yapabilirsin? Çok iyi bir örneği var. Her şeyi yapabiliyorsun.
Yani abi sözü sana bırakayım. Ben böyle direkt Lazon'u görünce atladım.
Mesela burada koltuklar var. Bu koltuklar da galiba onlara ait.
Evet evet.
Bu koltukların N F T'leri var. Aslında dijital tasarımlar bunlar. Dijitalden hayata geçmişler.
Şu arkada görebiliyorsunuz.
Yani eskiden fizikselden dijitale bir geçiş vardı.
Evet, şu ekranda görünüyorsa.
Şu anda şu anda dijitalden fiziksele doğru bir geçiş söz konusu. Ee, bu görmüş olduğunuz...
Bir dakika, dijitalden fiziksele derken, fizikselden dijitale değil mi? Yani bu ürün sanal olarak bir N F T olarak sunulmuyor mu?
Hayır hayır. Önce dijital olarak var edildi.
Önce dijital satışı
Evet.
Tabii tabii.
olursa sonra fiziksel üretime geçiyor.
Bunlar aslında dijital ürünler olarak tasarlandı.
Anladım.
Bu koltukların aslında esas varoluşları dijitalde bulunmak, Metaverse'de bulunmak. Ama N F T'lerini ürettikten sonra bu N F T'lere sahip olacak kişilere hediye olarak gönderilmek üzere fizikselleri üretildi. Yani aslında çark tersine döndü.
Anladım. Yani aslında bir nevi şöyle oluyor. Pazar validasyonu yapmak için de bir araç bu. Yani, yani üretime girmeden önce ben burada dijital olarak ürün satıyorsa aslında ürünün pazarda bir karşılığı var mı?
Aslında evet, çok iyi bir tool.
Yani product market fit'i görmüş oluyorum bir yandan da.
Evet.
Eğer dijitali satılıyorsa fizikselini üretiyorum. Dijitalini satın alan kişi fizikseline de sahip oluyor. Yani ticaret boyut değiştiriyor. Doğru mu anladım?
Kesinlikle öyle.
Aslında ticaret kişiselleşiyor. Şimdi sen hep mass product'taydın, mass'te satıyordun ya. Şimdi unique ürünler çok moda. Herkes unique olsun. Yani bu Flappy benzersiz, evet, şahsa özel.
Yani benzersiz, yani şahsa özel.
Ya şu Flappy ya da şuradaki gördüğün bunlardan ikincisi yok. Bunu alıp evine taşımak istiyor tabii insanlar günün sonunda. Doğal olarak N F T'sini, yani unique I D'si olanını alıyor, dijitalini. Daha sonra bunu isterse fizikseline gönderiyoruz. Ee, artık tamamıyla boyut kişiselliğe döndü. Zaten fuarda da görüyorsun. Her şey unique neredeyse. Hiçbir şeyin kopyası yok.
Yani aslında deneyimler de gerçekten. Ee, eskiden reklam dünyasına baktığımız zaman posterler, videolar, tekil, yani karşı tarafın anlattığını ben dinleyeyim şeklinde bir aslında ortam vardı. Şu anda e, bu koltuklar örneğinden tekrar gideceğim. Kullanıcılar bunu önce web tarayıcılarından veya V R gözlüklerin içinden deneyimleyebiliyorlar. Gidiyorlar, dokunuyorlar, rengini değiştiriyorlar, kendi platformlarına yerleştiriyorlar. Aslında o artık bunu bir sahipleniyorlar ve bu itici bir hale gelmiyor. Yani bir reklamı atla butonuna kimse basmıyor. Ben bunu deneyimlemek istiyorum. Bundan ne çıkacak diye araştırmaya başlıyor. İşin içine dahil.
Peki bir şey soracağım. Yani dijital olarak ben bu ürüne sahip olduğum zaman bu ürünü nasıl ve nerede kullanabiliyorum? Yani sadece Atlas Space'te mi kullanıyorum yoksa başka başka platformlarda da kullanabiliyor muyum?
Zaten aslında sabahki konuşmamın olayı da buydu. Atlas Space bir multiverse system. Yani bu ne demek?
Ne demek o? Bunu biraz açalım.
Ee, bütün metaverse'lere uyum sağlayacak şekilde tasarlandı. Sadece Atlas Space içinde değil, diğer bütün metaverse'leri de var edebiliyorsun.
Decentraland, Sandbox gibi.
Somnio, Sandbox, bunların hepsini bu koltukları alıp koyabilirsin. Atlas Space'te tasarlanan her şeyi diğerlerine kopyalayabilirsin, taşıyabilirsin. Yani kullanıcı mutsuz oldu, olabilir, kötü senaryo. Her şeyini alıp başka bir metaverse'e gidebilir.
Veya başka bir konseptte bir yerde var olmak isteyebilir.
Biz genelde şöyle yapıyoruz.
Çünkü platformlar konsept konsept ilerliyor.
Aynen. Mesela bir müşterimize şunu önerdik. Decentraland'de de var olmak istiyor. Dedi ki tamam, Decentraland'de var, bir piksel al, bir ada satın al. Oraya biz istediğini koy. Çünkü küçük bir ada orası.
Yani çok şey koyamayabilirsin ama bir tane teleport araya koyalım. Oradan bizim Atlas Space'e ışınlan. Çok daha affordable çünkü biz satmıyoruz, biz kiralıyoruz ve istediği her şeyi değişik, değiştirebiliyoruz. Zaten şirkete çalışmanın kritik noktası bu. Şirketlerin ihtiyaçlarını onlara veriyoruz. Yoksa Metaverse'de olacağız diye, ya düşünsene, Türkiye'de de örnekleri var. Roblox'ta reklam verdi. Ne oldu? Metaverse'de oldu. Biz gerçek deneyimi sağlamaya çalışıyoruz.
Anladım. Yani oradan tıkladığı zaman bir yere gitmiyor Roblox'taki reklamın. Yani sadece bilinirliğe katkı sağlıyor bir anlamda.
Evet, evet. Bu kadar.
Ama burada aktif kendi sağlamak istediği deneyimi de sunabilme imkanına sahip oluyor.
Aynen öyle.
Aynen.
Peki şimdi burada Lazzone böyle bir tüketici markası. Daha B iki B atıyorum demir çelik üreten bir firma. Yani hiç böyle tüketiciyle ilgisi yok. Ya da bilmiyorum çalıştığınız böyle e, perakende olmayan markalar var mı?
Var var.
Bunlar nasıl kullanabilir Atlas Space'i?
Ee, ben örneği, sen mi örneği veriyorsun?
Aslında ben anlatabilirim birkaç örnek.
Anlat lütfen.
Ya şöyle birkaç tane kullanım çeşidi olabiliyor. Kimi firma istiyor ki, büyük firmalar bunlar, kendi personelleri arasında bir iletişim platformu olsun. Sadece bunun bile e, yıllık şirketlerin H R cost'una yüzde kırklık bir faydası var. Bu korkunç bir meblağ ve performanstan bahsediyorum.
Ya bu ofise gelme zorunluluğunu ortadan kaldıran bir şey bu anlamda.
Kesinlikle. Çünkü artık insanlar kendi birbirlerini görebilmeye başlıyor. Bu şirketler için çığır açıcı bir şey. Veya şirketler için aslında bugün günümüzün en büyük problemlerinden biri ne satıyorsunuz sorusunun karşılığı genellikle ürün oluyor. Aslında şirketler ürünü değil, değeri satar.
Hizmeti satan. Evet.
Yani bunlar senelerce bir içecek firmasının mutluluk satmaya çalıştığını biliyoruz.
Doğru. Doğru.
Oysa ki şekerli sıvı satıyor.
Evet.
Şimdi bu aslında mutluluk satma felsefesini, o deneyimi sağlayacak bütün kurguyu, yani şirketin geçmişine götürelim, gelecek vizyonunda gezdirelim, neler yaptık anlatalım, biz size bu mutluluk mesajının içine dahil edelim gibi bütün her şeyi Metaverse'de çok kolay bir şekilde sağlıyoruz. Bu taleplerle de karşılaşıyoruz.
Peki şimdi elimde bu üç boyutlu gözlük var. V R gözlüğü.
Aynen öyle.
Bu space'e girmek için bu gözlüğe ihtiyacımız var mı?
Ee, bu şart değil. Yani bu deneyimi çok ciddi artırıyor. Gerçekten içindeymiş gibi hissediyorsunuz. Ama herkesin elinde bu cihazdan yok. Ee, onun için biz web browserlardan da, web tarayıcılardan da girişini sağlıyoruz. Çünkü artık herkesin evinde bilgisayarı, tableti, her şeyi var. Ee, bu sayede milyonlara hitap edebiliyoruz.
Şahane. Peki istersen videomuzu kapatalım ama kapatmadan şunu sorayım. Metaverse'le ilgilenenler hangi, yani nereye ulaşsınlar? İlk adım ne yapsınlar? Metaverse'te bir şey yapmak istiyorum diyenler.
Ee, Metaverse'te bir şey yapmak istiyorum.
Veya daha öğrenmek istiyorum diyenler ilk adım ne olmalı?
Yani şöyle, aslında Metaverse'ün önce ne olduğunu anlayabilmek üzerine birazcık enerji harcamalarını,
Nedir? Yani nereye gidiyor? Google Search yeterli mi? Yani yoksa özellikle önerdiğin bir kaynak var mı?
özellikle önerdiğim yegane kaynak var Twitter. Buradaki bütün dünya Twitter'dan dönüyor. Kişi, yani
Telegram da var. Kripto dünyasındaysanız Telegram'a ve Discord'a da girmek zorundasınız.
tabii yani hani aslında bildiğimiz bu işte Google'a yazalım, YouTube'dan bakalımın başkası. Yani O kullanıcıların, o kullanıcılar için perde arkası sayılabilecek platformlarda dönüyor bu, e, konuşmalar. Buradaki influencerları takip edebilirler, e, ve sağlıklı kaynaklardan, hani gerçekten Metaverse namına Metaverse olan platformların diğer platformlardan farkı ne, bunu birazcık anlamaya çalışabilirler. Çünkü göz ardı edilen birçok özellik var. Konu çok sıcak olduğu için herkes kendini Metaverse olarak adlandırmaya çalışıyor.
Evet, doğru.
Bu da çok bir bilgi kirliliğine sebep oluyor. Burada çok kritik aslında eşiklerimiz var. Birazcık bunlara kafa yorsalar çok iyi olur.
Şahane. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Harika oldu. Çok teşekkürler. Şöyle beraber de videonun sonunda şöyle bir poz vermiş olalım.
Ben arada kaçıracağım ama
Hepinize N F T L A'den, Los Angeles'tan selamlar.
Selamlar.
Miami'den de göndereceğim söz.